Kanalıma hoş geldiniz. Bu derste, Kur'an'dan yetimler konusunu ele alacağız ve hakikati Kur'an'ın rehberliğinde anlamaya çalışacağız. Dersimizi yine birkaç bölüm halinde sizlerle paylaşacağım. Öncelikle yetim kelimesinin anlamına değinelim. Yetim, yalnız kalmış, himayesiz, anne veya babanın en az birinden yoksun olan, kendi geçimini sağlayacak güce ve akla henüz ulaşmamış çocuktur. Yüce Rabbimiz, şerefli Kur'an'da her daim mazlumun, kimsesizin, düşenin ve özellikle yetim çocukların hakkını korumamızı emreder. Ne var ki, dini kendi çıkarları doğrultusunda eğip bükmek isteyenler, yetim çocuklara küçük yaşta evlilik izni olduğunu iddia ederler. Bu iddialarını da Allah'a ve Kur'an'a dayandırmaya kalkışırlar. Oysa ne Kur'an böyle bir emri içerir, ne de İslam'ın merhamet dolu öğretisinde bunun yeri vardır. Öncelikle Bakara suresinin 220. ayetine bakalım. Ve sual ederler sana yetimler hakkında, de ki, ıslah onlara bir hayırdır ve eğer karışırsanız onlara, öyle ki kardeşlerinizdir sizlerin ve Allah bilir fesat edeni ıslah edenden ve eğer dileseydi Allah mutlak sıkıntıya sokardı sizleri dünyada ve ahirette, doğrusu Allah azizdir, hakimdir. Bir aileye evlat edinilerek dahil edilen erkek veya kız çocuklar, artık o ailenin kardeşi konumundadır. Nisa suresi 23 ayetine göre, kardeşlerle evlenmek nasıl yasaksa, bu evlat edinilen çocuklarla da evlenmek yasaktır. Aynı şekilde, ailede anne, baba, dede veya büyükanne statüsündeki kimselerle de evlilik mümkün değildir. Ayrıca, aynı aileye evlat edinilen kız ve erkek çocuklar da birbirlerinin kardeşi sayıldıkları için kendi aralarında evlenemezler. Serimiz devam edecek. Selametle.